Merhabalar arkadaşlar. 14. sorumuz faizle ilgili bir soru. Bir bankaya 3 aylık vade ile yıllık %20'lik nominal faiz oranları önermektedir. Bu şartlarda efektif yıllık faiz oranı yüzde kaçtır diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, faiz sorularında biz birkaç önemli olan hatırlatmayı yaptıktan sonra çözüme geçelim. Şimdi birinci hatırlatma şu olsun. Ne diyor? Bir bankaya 3 aylık vade ile diyor. Yani diyoruz ki sevgili arkadaşlar, 3 aylık vade derken hani bir yılda 12 ay var ya, 3 aylık vadeyi böldüğümüz takdirde çıkan sonuç nedir? 4. Bu bizim bulduğumuz 4 dönem sayısıdır sevgili arkadaşlar. İkincisi, biz faiz sorularında, hesaplamalarında verilen yüzdelik dilimleri ondalığa çeviririz sevgili arkadaşlar. Yani diyoruz ki buradaki %20'yi ondalığa çevirdiğimiz zaman 20 bölü 100'den, o da sadeleştirdiğimizde 0.2, yani bu da bize faizi verir. Peki bizden ne isteniyor? Efektif yıllık faiz oranı istiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar <clears throat> bizim burada bir formülümüz var. Faiz, bileşik faiz sorularında kullandığımız formülümüz, o da şu. Formülden gelen 1 artı faiz dönem sayısı S diyorum. Yine aynı şekilde paydadakini üst kısmına yazıyorum arkadaşlar. Dönem sayısı diyorum. Yine formülden gelen de eksi 1 vardır. Bizim bu bileşik faiz formülü üzerinden bu soruyu verilenleri bulduklarımızı buraya yerine yerleştirdiğimizde bir dizi matematiksel işlem yaptığımızda sonucu bulmuş olacağız sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla 1 artı faizini bulduk. %20'likten 10 dolara çevirdiğimizde 0'dan 10'da 2. Peki dönem sayımız da 4. Aynı şekilde dönem sayımızı ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine üstte yazıyoruz ve formülden gelen eksi 1. Şimdi hesap makinesi arkadaşlar sınavda kullanmak serbesttir dedik. 1 artı bu şu kısmını arkadaşlar 0'dan 10'da 2'yi hemen 0'dan 10'da 2 bölü 4, o da eşittir bize 0.05 verecektir. Dördüncü kuvveti eksi 1. Sonra şu arkadaşları topladığımız zaman 1 artı şu arkadaşları topluyoruz. Artı hani hesap makinesi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Karışımın ihtimalini göz önünde bulunduraraktan 1.05 olacaktır. Dördüncü kuvveti eksi 1. Şimdi bu arkadaşın dördüncü kuvvetini alacağız arkadaşlar. Dördüncü kuvveti demek ne yapacağız? 4 defa 5 5'e çarpacağız. Yani 1 çarpı 0,5 çarpı 1.05 çarpı 1.05. O da eşittir arkadaşlar bize şu arkadaşın dördüncü kuvveti Yani şöyle söyleyeyim. Bunun bayağı bir küsuratı çıkar. Siz sadece virgül de dahil olmak üzere 1, 2, 3, 4, 5 tane rakamı almanız yeterlidir sevgili arkadaşlar. Eksi 1. Çıkartıyorum eksi 1'i. Ne olacaktır burası? 0 tam 21, 55. Peki bizden ne isteniyor? Efektif yıllık faiz oranı yüzdesini soruyor. Bunun yüzdesi de ne demektir sevgili arkadaşlar? Yani 100 ile çarptığımız zaman çarpı 100 diyoruz arkadaşlar. O da eşittir bize 21.55 çıkıyor. Bunun da yüzdesi nedir? Yani yüzde 21.55 olarak yıllık faiz oranını bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız 21.55'ten Ceyhan olacaktır. Değerli arkadaşlarım, 15. soruda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.